Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Ee, yine bir iş çıkışı vlogunda daha sizlerle birlikteyiz. Eve doğru gidiyorum. İşten çıktım. Şu anda saat beş. yedi Ekim iki bin yirmi bir. Ee, işin ilginç tarafı son vlogumu da yapalı tam bir ay olmuş. sekiz Eylül'de yapmıştım. yedi Eylül'de de e, Hollanda e, Türkiye maçı vardı biliyorsunuz. E, ler yaptım. Biraz sizlere bazı yerleri gösterebileceğim. Yavaş yavaş da hareket edeyim. Biraz sonra otobana çıkacağız. Şuradan ee, şu caddeyi göstereyim size. Sol tarafta biraz su var. Suyu görmeniz çok fazla mümkün değil ama e, buradan dönüp e, yavaş yavaş evime gideceğim. Bayağı bir kırk beş dakikalık bir e, vaktim var. E, şarjım yüzde otuz üç. Bize götürdüğü yere kadar gidelim. Şöyle göstereyim size. Geçen bir video çekmiştim. Aslında vlog çekmiştim. Fazla siyasi buldum. Hoşuma gitmedi. Sonra da e, iptal ettim. Yayınlamaktan vazgeçtim. Bazen oluyor, bazen e, yayınlamıyoruz. E, ondan sonra da kalıyor öyle bir şekilde. Bazen de e, müzik falan eklemek istiyorum. E, da e, kalıyor. Yorgunluk, zamanı geçiyor. Güncelliğini kaybediyor ve o vlog da o şekilde heba olup gidiyor. Elimizde böyle bir sürü çekim var aslında. Bunları ben şuradan döneyim. Yavaş yavaş otobana doğru gideyim inşallah. Çıkayım. Evet. Şöyle de döndükten sonra ee, şehir içinde konuşması biraz zor oluyor. Ee, çok fazla duruyorsunuz. Ee, o da benim dikkatimi çekiyor. Çok fazla durma, kalkma, lamba falan derken çok fazla duruyor. Onun için de e, bu şekilde yapmak istedim bugün affınıza sığınaraktan. Şöyle ha, şu şekilde biraz şunları da düzelteyim. Ah, kazlar. Neyse şöyle size suyu da göstereyim. Belki de güzel olur. Şu şekilde ama bazen böyle kaymalar maymalar olabiliyor. Evet, şöyle yapsak olsa şu şekilde göstereceğiz. Önümüzde de bir bisikletli gidiyor. Geçelim. Hep konuşma olmasın ya. Biraz ara sıra da boşluk olsun. O aralarda müzik atarız. Belki atabilirsek. Evet. Şuradan sonra satalım.
Ondan sonra da çıkacağız inşallah. Evet değerli kardeşlerim, bir ay içinde çok şey oldu. Türkiye siyasetinde değişiklikler var. Avrupa siyasetinde değişiklikler var. Dünya siyasetinde değişiklikler var. Yani dünya bir tarafa doğru gidiyor. Dünya her zaman böyle miydi yoksa bizim için mi böyle oldu diye geçen kendimi sormuştum. Sonradan şu kararı vardım. Demek ki insan algılaması yaşlandıkça fazlalaşıyor. Bazı şeyleri görmesi, idrak etmesi daha da güzelleşiyor demek ki. Daha rahat algılıyor. E, Zamanı gelince de artık e, dünya sahnesinden ayrılıyor. E, Yerine yeni oyuncular geliyor. Onlar da yeni hayata başlıyor. Çok ilginç. Allah o şekilde böyle bir ahenk vermiş ki bu hayatta. Gerçekten doğuyorsun, kardeşlerin doğuyor. E, Kardeşlerinle birlikte büyüyorsun. O bizim şeyimiz gitti. Şurada, şuradan. Evet. Böyle kazalar da olabiliyor. Şuradan. Şunu ne oldu? Evet. Arka cıvatamız biraz şey olduğu için. Heh. Ya şimdi kızacaksınız bana niye böyle yolda çekimle uğraşıyorsun. Ondan sonra hayatımı tehlikeye atıyorsun falan filan. Yok ya, dikkat ediyoruz. Ee, dikkatimi dağıtmıyorum. Ellerim boşlukta. Mikrofonum var, kulaklıklarım var. Bu şekilde sohbet ediyoruz. Ee, yoğun bir iş günü geçirdim. Bayağı bir yoğun e, çalıştık bugün gene yediden işte yedi buçuktan falan e, saat beşe kadar çalıştık. Ara verdik ara sıra. Ve Allah'a şükür e, evimize doğru gidiyoruz. Giderken de sizlerle bir sohbet edeyim. Şuradan yolu göstereyim. Hani böyle çok sıkıcı olmasın sohbetimiz. Ee, yani böyle bir hasbihal etmiş olalım. Yani ne anlatacağız? Düşündüklerimi anlatmak istiyorum. Yaşadıklarımı anlatmak istiyorum. Ee, gazeteci olarak e, gezdiğimiz yerler var, gördüğümüz yerler var, kültürler var, tanılar var, hatırladığımız olaylar var. Bunları paylaşmak istiyorum. Yani kalmasın bir yerde e, diyorum. Konuşalım, paylaşalım. Geçen gene böyle yayınlayamadığım o vlogu kızımı dinlettim. Baktık beraber, ya güzel olmuş dedim bana falan. Ee, biraz siyasi buldum işte biraz önce dediğim gibi. Siyasi olduğu için çok fazla, yani siyasi derken elbette siyasi olacak da hani e, ispat, yani böyle çok fazla zan gibi olabilecek şeyler olduğunu gördüm. Dedim ki bunu yayınlamayayım. Yani biraz e, bildiğimiz, kesin bildiğimiz şeyleri yayınlayalım ki kimseyi zan altında bırakmayalım.
E, işte onun için dikkat etmeye çalışıyoruz. Allah'a şükür bugüne kadar tekzip yemedim yaptığım haberlerde. E, bir defa bir şey oldu. Onda arkadaş yanlış bir bilgilendirme yapmış, oradan oldu. Allah'a şükür e, elimizden geldiği kadar e, yani gerçek haberin peşinde olmaya çalışıyoruz. Yazdığımızı dikkat ediyoruz. Kimseye sataşmamaya çalışıyoruz. Fikirlerimizi bir şekilde paylaşmak istiyoruz. Son olarak ne oldu bir ay içinde? Belki çok büyük bir gelişme oldu. Ee, biliyorsunuz Milli Görüş'ün, Milli Görüş Vakfı lideri e, Oğuzhan Asiltürk vefat etti. Allah rahmet eylesin. Gerçekten güzel bir hayat yaşadı. Ee, kendisini çok fazla yakından tanıma imkanım olmadı. Uzaktan tanıyorduk. Ee, takip ediyorduk tabii ki. E, takdir ediyorduk. E, ta ilk görmem bin dokuz yüz seksen dokuzda oldu. E, Milli Görüş e, Genel Merkezi'nde, Avrupa Milli Görüş Teşkilatları Genel Merkezi'nde, Köln'de bize bir sohbet etmişti o zaman, hitap etmişti. E, on iki Eylül olaylarından e, bahsetti. Onun söylediği şuydu, belki hep zaten fikirleri biliniyor da, e, hani bu meşhur e, Konya mitinginden sonra mı oldu ihtilal şeyi vardı, sözleri vardı ya. O diyordu, yok diyordu, general bana anlattı ki işte e, annesi hasta olmuş. E, daha o zamandan hatırlıyorum yani otuz sene geçmiş. E, ondan sonra da biraz ertelemişler e, diyor. Yani aslında e, Konya mitinginden önce ihtilal yapacaklarmış. Fakat generalin işte hangisiyse artık e, Kenan Evren değil yalnız, birisinin annesi rahatsızlandığı için işte biraz ileriki tarih, tarihe atmışlar. Öyle anlatmıştım. Ee, Allah rahmet eylesin kendisine. Gerçekten Erbakan hocamızın yol arkadaşıydı, sırdaşıydı, yakın çalışma arkadaşıydı. Ee, bir ömür boyu neredeyse beraber yaşadılar, beraber mücadele ettiler. İşte hep duyuyoruz, okuyoruz artık. Daha önce yazılmayanlar da yazıyorlar. Geçen Yavuz Donat'ın bir yazısını e, okudum. Gerçekten güzel yazmış. E, hani neden o zamanların bin dokuz yüz yetmiş dörtlerin e, o siyasette aktif olanların görüşleri alınmıyor, program yapılmıyor. İşte Asiltürk hakkında, Oğuzhan Asiltürk büyüğümüz hakkında niye konuşulmuyor diye bir yazı yazmış. Şu şu çağrılsa güzel program olur falan diye yazmış ama işte öyle kalmış. Ee, Allah rahmet eylesin kendisine gerçekten. Erbakan hocamızın e, yakın çalışma arkadaşları tek tek gidiyorlar, vefat ediyorlar, hicret ediyorlar. Ee, işte geriye de artık kimler kaldı? Ee, Recai Kutan büyüğümüz kaldı. E, Yasin Hatipoğlu kaldı. Ondan başka da o devirden çok fazla yok herhalde. İşte Temel Karamollaoğlu tabii ki e, başkanımız. E, Allah kendisinden razı olsun. E, en belki de önemli geliştirmelerden birisi de bu yakın zamanda e, Oğuzhan Asiltürk büyüğümüzün vefatından sonra da kendisi biliyorsunuz Yüksek İstişare Kurulu Başkanı seçildi. Artık e, hani bir vardı ya işte var mıydı yok muydu sözleri vardı ya, iki başlılık e, veya iki başlı olma ihtimalleri de Allah'ın izniyle bu şekilde ortadan kaldırılmış oldu. Ee, Anadolu Gençlik Vakfı'yla Milli Gençlik e, Anadolu Gençlik Derneği ile Milli Gençlik Vakfı'nın e, başkanının tek olması gibi artık Saadet Partisi'nin başkanıyla Yüksek İstişare Kurulu Başkanı e, artık aynı. Böyle problemler yaşanmaz artık. E, ara ara da size havaalanı yanından geçiyorum. Evet, şurasından şöyle gidelim biraz. Aynı şekilde e, değerli kardeşlerim, şu sesi kısalım. Ses gürültü olmasın. E, yolculuğumuzu yaparken yani yanımda bir arkadaş varmış gibi sizle şöyle sohbet edeyim. Ya gerçekten de e, Allah rahmet eylesin kendisine. Dolu dolu bir hayat yaşadı. E, bir e, ürün ortaya koydular. Yani bir e, hareket, yani e, büyük bir teşkilat ortaya koydular Erbakan Hoca'yla. Allah rahmet eylesin. Yani o teşkilatın düşünebiliyor musunuz? Ta Hollanda'da bizlere faydası oldu. Yani Almanya'da, Avrupa'da, dünyanın her tarafındaki gençlere, insanlara faydası oldu. Yani ben çok fazla ileri gitmeden şöyle e, bin dokuz yüz seksende geldim Hollanda'ya. Ortaokul bitirmiş, yeni bitirmiş, birincilikle yani bitirmiş bir genç olarak geldim. Boşlukta kaldık tabii ki. Bize burada sahiplenen olmadı. Hangi okula gideceğiz, nereye gideceğiz bilmiyorduk. Babam rahat, daha Hollandaca konuşabiliyordu e, rahat bir şekilde. Okulları bilmiyorduk. Yani kimse bilmiyordu o zamanlarda ne olduğunu. Bir bunalıma girdik. Ee, bin dokuz yüz seksen beşte Mustafa Ertekin hocamızla tanıştık. Bu da Hollanda Diyanet Vakfı'ndan, e, yani Türkiye'den görevli bir imam olarak gelmişti burada. Allah razı olsun. Kendisi bize çok faydası oldu. Yol gösterdi. E, onunla birlikte çalışmalar yaptık. Yani Gençlik e, Derneği kur-, kurdu sağ olsun. Ya o giderken de artık ne yapacağız sorusu vardı. E, ve ondan sonra da e, Milli Görüş'le bir tanışmamız oldu. E, Soest'ta Amersfoort beş kilometre, dört kilometre uzaklıkta bir cami vardı. Oraya gidip geliyorduk. Yani o camide işte Erbakan Hoca ve arkadaşlar Oğuzhan Asiltürk'ün yaptıkları, işte Hasan Damar büyüğümüz, işte Avrupa'daki diğer O yedi sekiz üniversite öğrencisiyle birlikte Erbakan Hoca'nın er, önce önceliğin, öncülüğünde, Oğuzhan Asiltürk'ün öncülüğünde, hani birileri diyor ya işte buradaki gençler kurdu bu e, Milli Görüş Hareketi Avrupa'da diye. Yok arkadaşlar, hiç konuyu dağıtmayalım. Erbakan Hoca'nın e, ve arkadaşlarının çalışmasıyla, bilhassa Erbakan Hoca'nın çalışmasıyla burada Avrupa'da Milli Görüş teşkilatları kurulmuş, çalışmalar başlatılmış. E, işte Türkiye'de biraz o zamanlar siyasi destek olsun e, gibisinden. Yani bunu işte yok öyle değildi, böyleydi, şöyleydi, gerek yok yani. Niye? E, yani dünyada bütün fikirler birbirleriyle ortak çalışabiliyorlar yani. Niye çekiniyorsunuz ki bu tür şeylerden? Çekinmeye hiç gerek yok yani. Allah razı olsun kendisinden. Hem e, Erbakan hocamızdan, Oğuzhan Asiltürk'ten, Recai Kutan büyüğümüzden, Yasin Hatipoğlu abimizden ve diğer emeği geçmiş bütün büyüklerimizden. Biz seksen sekizlerde, seksen dokuzlarda Almanya'ya çok gittik. Yani bu e, hatta e, Lütfi, hmm, eski Diyanet İşleri Başkanı e, neydi Lütfi? Allah, ismini unuttum ya, Lütfi, Lütfi ne ihtiyarladık demek ki. İşte bir gün böyle e, seksen dokuzda işte inmiştim e, arabadan. Ha, pardon, ben oradaydım. Gene Almanya'daydım. Merheimer Straße'daydım. Böyle aksakallı bir dede çıktı. Ben ona bakıyordum. Bu dede kim ya falan gibisinden. Yanıma geldi. El uzattı bana. Ya nasılsınız dedi. Şaşırdım. Daha yirmi yaşında, yirmi bir yaşında bir gencim. İyiyim Allah'a şükür dedim. Siz nasılsınız dedim. E, kim olduğunu bilmiyorum tabii. Ama o kadar çok hoşuma gitti ki. Böyle benimle ilgilenmesi, gelmesi, yanımda benimle sohbet etmesi. Sonradan e, öğrendim ki işte e, Lütfi hocamız, hocamızmış. E, ismini inşallah e, bulduktan sonra atayım. E, o zamanlar işte e, daha önce de yazmıştım. E, Osman Yumakoğlu büyüğümüz, e, Yavuz Çelik Karan abimizin de öncülüğünde üniversiteler toplantısı olmuştu seksen dokuzda. Hatta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da o zaman gelmişti. Açılış, kapanış Kur'an-ı Kerimlerini o okumuştu. Halil Ürün vardı. Ya işte o cıvıl cıvıldı o zamanlar, o Almanya olsun. Şimdi gerçi biraz daha başka yere taşınıldı ama şu anda bölge biraz bölge başkanlığı olarak şey yapıyor ama görev yapıyor o bina ama güzel günlerdi onlar yani. Allah razı olsun büyüklerimizden. Bizi yani böyle e, o zamanlar daha tabii değişik bakıyordu insanlar milli görüşe. Şimdi artık öyle bir şeyler kalmadı Allah'a şükür. E, yani bizi e, böyle doğru yolda tutmuşlar, yönlendirmişler. E, biraz çalışıyoruz, koşturuyoruz derken okullarımızı ihmal ettik ama olsun Allah'a şükür gene de e, yolumuzu bulduk. Su aktı, yolumuzu bulduk. E, da biraz E, ya Oğuzhan Asiltürk abimizi itfa, ithaf etmiş olalım. Gerçekten burada buradaki arkadaşlar da e, hatimler başlattılar. Hatta ikinci hatimin isim e, listesini topluyorlar. Allah razı olsun. Güzel bir uğurlama oldu. Ne güzel, tertemiz yaşadılar ve tertemiz gittiler. Allah kendilerinden razı olsun bu büyüklerimizin. Yani bizlere de e, ölümler nasip etsin. Yani böyle arkamızdan dua eden, hatim eden e, insanlar, hayırlı evlatlar bırakalım e, gerimizde. Allah'a şükür çocuklarımız hayırlı. İnşallah bu, bu şekilde devam ederler. Ne güzel bir ölüm, ne güzel bir hicret yaşadılar. Artık onlar da e, bu hayat sahnesindeki e, zamanlarını doldurdular. E, sahte hayattan, geçici hayattan e, gerçek hayata e, hicret ettiler. Allah onlara rahmet etsin. Allah hepimizde e, güzel ölümler, güzel hayatlar, e, güzel e, çocuklar, torunlar nasip etsin. E, adımız e, iyilerle anılsın. Allah bizi öldüğümüzde iyi insanlarla haşretsin. E, bundan daha güzel ne, ne bekleyebilir ki bir insan? Yani bütün Türkiye, herkes iyi sözlerini etti yani. Yani düşünebiliyor musunuz? Birileri işte Amerika'dakiler hakkında herkes kızıyor, bağırıyor işte e, iken bakın hem olsun hem e, Oğuzhan Asiltürk e, büyüğümüz olsun haklarında ne güzel şeyler e, anlatılıyor değil mi? Ne güzel şeyler söyleniyor. Demek ki insan iyi yaşarsa, iyi mücadele ederse e, onun hakkında söyleniyormuş. Allah bize bu şekilde e, hayatlar e, nasip etsin. Çok kısa bir e, iklim sözleşmesinden bahsediyor istiyorum. Çok kısa. E, bu yani yeni yeni şeyler çıkardılar. Yani böyle doğayı koru, hayvanı sev. E, işte iklim e, sözleşmesi. Biraz okudum da bugün. Maşallah kardeşimiz e, Sema Maraşlı kardeşimiz, yazarımız, dindar bir bacımız. Güzel bir yazı yazmış. Ee, aslında bu iklim anlaşmasının da çok masum olmadığını güzel bir şekilde anlatmış. Çok hoşuma gitti. Diyor ki işte kömür termik santraller diyor, kömürle çalışan santraller kapanacak diyor, işte doğayı kirletiyor diye. E ne yapacağız ondan sonra? Ne yapacağız? Ee, işte elektriksiz kalacağız. Ee, ya işte inekler e, bunların e, atıkları, dışkıları inekler şey yapıyorlar.
E, ozon tabakasına metan gazı üretiyorlar. Hani onlar şey hava bıraktıklarında metan gazı çıkıyor. Bu da ozon tabakasını deliyor. Ne yapalım? Keselim inekleri. E ne yapacağız süt? Ne yapacağız? Sütü nereden içeceğiz? O da merak konusu. E, işte suni et üreteceklermiş. E, Bill Gates'in bu yönde bir çalışması var. Ya şu Bill Gates'e de bir şey demek istiyorum. Kardeşim sen adam gibi çıktın ortaya. Kişisel bilgisayarları madem ortaya çıkardın. Dahisin. Kafayı üşüttün ya. Ne yaptın ya? Bir türlü işte yok dünya nüfusu azalması gerekiyor. Yok e, işte e, suni et. Geçen güzel bir şeyini gördüm. Yani böyle tuvaletleri, e, Afrika'daki tuvaletleri şey yapıyor böyle dışkıları gübre haline getiriyor. Suyu temizliyor. İçilecek şeye hale getiriyor falan. Ya bazen iyi şeyler yapıyor da bazen de böyle saçmalıyor bu adam yani. Hani böyle insan bir yükseklere çıkar çıkar oradan uçurumdan düşer ya. Aynı öyle bir şey demek ki bu ya. Adam üşüttü ya resmen ya. Neyse çok fazla girmeden e, kapatmak istiyorum. on dokuz dakika olmuş zaten, az bir zamanda değil. Değerli kardeşlerim, inşallah bu vlogumuzu yayınlamak nasip olur. Çünkü geçen vlogum da güzeldi, yayınlayamadık. Bunu da yayınlayalım. Şöyle bir size gösterdikten sonra tam yirmi dakika olunca da veda edelim sizden.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.
Nereye gelmişiz?
I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
Amsterdam tarafına gelmişiz. Almanya'da doğru evimize yaklaştık sayılır.
Our love is like a summer's night, hot and endless in a magic way.
yirmi dakikalık yolumuz kaldı. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı hayatlar diliyorum. Ee, büyüklerimiz gibi, Erbakan hocamız gibi, Oğuzhan Asiltürk gibi böyle hayır, hayırlı güzel hayatlar geçirmenizi sizlerden diliyorum.
Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love.
Ee, namazını zamanında kılan, oruçlarını tutan, zekatını veren, zekat çok önemli biliyorsunuz.
I can't forget the day we met. You look so fly in your red Corvette.
Zekat bizim manevi ve maddi kalkınmamız için çok gerekli.
Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine.
O, haccını yapmış Müslümanlardan eylesin bizi. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum kardeşlerim.
With my love, you won't ever be alone.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet.